Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin savunma sanayindeki yerli üretim harikalarını keşfedeceğiz. Kara araçları, hava araçları, deniz araçları ve silah sistemleri. Son yıllarda Türkiye savunma sanayinde dev bir dönüşüm yaşadı. Bu süreç stratejik bağımsızlığını güçlendiren yerli üretim sistemlerle taçlandı. Modern savaş alanını şekillendiren bu teknolojiler sadece Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücünü artırmakla kalmıyor, aynı zamanda küresel pazarda da Türkiye'yi bir lider haline getiriyor. Hazırsanız bu etkileyici sistemleri yakından tanımaya başlayalım. Türkiye'nin yerli üretim kara araçları dayanıklılık, yenilik ve operasyonel başarıyla savaş alanını domine ediyor. Gelin bu araçların öne çıkan örneklerine göz atalım. Altay tankı. Yeni nesil çelik canavar Altay, Türkiye'nin milli ana muharebe tankı olarak BMC tarafından geliştiriliyor. 120 milimetrelik güçlü topu ve Roketsan'ın yerli zırh sistemiyle donatılan bu tank, 2025'te Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilecek. Yüksek hareket kabiliyeti ve üstün ateş gücüyle Altay, modern savaşın gereksinimlerine tam anlamıyla cevap veriyor. Türkiye'nin tank üretimindeki yerli katkısını artırarak stratejik bağımsızlığın kapılarını aralıyor. BMC Kirpi, mayınlara karşı kalkanı. BMC Kirpi, mayın ve el yapımı patlayıcılara karşı üstün koruma sunan bir zırhlı personel taşıyıcı. Sınır güvenliği ve terörle mücadelede sıkça kullanılan Kirpi, dayanıklılığı ve personel taşıma kapasitesiyle fark yaratıyor. Üstelik çeşitli ülkelere ihraç edilerek Türkiye'nin savunma sanayindeki global etkisini kanıtlıyor. Otokar Kobra, çevik ve çok yönlü. Otokar Kobra, hafif yapısı ve modüler tasarımıyla dikkat çekiyor. Keşif ve personel taşıma görevlerinde kullanılan bu araç, zorlu arazilerde bile üstün performans sergiliyor. Farklı silah sistemleriyle donatılabilmesi, Kobra'yı piyade birliklerinin vazgeçilmezi yapıyor. FNSS PARS 8x8, modern savaşın yıldızı, FNSS tarafından üretilen PARS 8x8, çok tekerlekli zırhlı bir muharebe aracı. Güçlü zırhı, yüksek hareket kabiliyeti ve çeşitli silah entegrasyonlarıyla hem TSK'da hem de ihracat pazarlarında yerini alıyor. PARS, Türkiye'nin modern savaş teknolojilerindeki iddiasını gözler önüne seriyor. Kısaca, Türkiye'nin kara araçları, yenilikçi tasarımları ve operasyonel başarılarıyla hem iç güvenlikte hem de uluslararası alanda fark yaratıyor. İkinci hava araçları, gökyüzünde Türk imzası. Şimdi yerden gökyüzüne uzanalım. Türkiye'nin hava araçları, özellikle insansız hava araçları ve helikopterleriyle dünyada adından söz ettiriyor. Bayraktar TB2, küresel bir efsane. Baykar tarafından üretilen Bayraktar TB2, Türkiye'nin en ünlü insansız hava aracı. 27 saat havada kalabilen bu drone, Roketsan'ın yerli mühimmatlarıyla donatılıyor. Suriye, Libya ve Ukrayna'daki operasyonlarda elde ettiği başarılarla adeta savaş alanını yeniden şekillendirdi. Birçok ülkeye ihraç edilen TB2, Türkiye'yi drone teknolojisinde bir dünya lideri yaptı. TAI Anka, Otonom güç Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, TAI tarafından geliştirilen Anka, keşif ve istihbarat görevlerinde parlıyor. Yüksek otonomi ve yük kapasitesiyle Bayraktar TB2'yi tamamlayan Anka, Türkiye'nin İHA teknolojisindeki derinliğini ortaya koyuyor. T-129 ATAK, gökyüzünün avcısı, TAI ve AgustaWestland işbirliğiyle üretilen T-129 ATAK, Türkiye'nin yerli katkı payıyla geliştirilen saldırı helikopteri. Roketsan füzeleriyle donatılan ATAK, zorlu arazilerde bile üstün manevra kabiliyeti sunuyor. Terörle mücadele ve sınır ötesi operasyonlarda TSK'nın en büyük kozlarından biri. Kısaca, Türkiye'nin hava araçları teknolojik üstünlük ve operasyonel başarıyla gökyüzünde devrim yaratıyor. Özellikle Bayraktar TB2 küresel çapta bir Türk markası haline geldi. Üçüncü deniz araçları Mavi Vatan'ın kalkanı, denizlere geçiyoruz. Türkiye'nin yerli üretim gemileri Mavi Vatan'ı koruyan stratejik bir güç olarak öne çıkıyor. MILGEM korvetleri, yerli tasarımın gururu milli gemi, MILGEM projesi, Türkiye'nin tamamen yerli tasarımla ürettiği korvetleri kapsıyor. Aselsan'ın radar ve sonar sistemleriyle donatılan bu gemiler, keşif ve savaş görevlerinde üstünlük sağlıyor. MILGEM, Türkiye'nin denizcilik teknolojisindeki yetkinliğini kanıtlıyor. Ada sınıfı fırkateynler, güç ve modernlik. MİLGEM'in bir üst aşaması olan ada sınıfı fırkateynler, daha büyük ve gelişmiş özelliklere sahip. Hava savunma, denizaltı savunma ve yüzey savaşı gibi çok yönlü görevler için tasarlanan bu gemiler yerli silah ve sensörlerle donatılıyor. Türkiye'nin deniz gücünü modern bir çağa taşıyor. Reis sınıfı denizaltılar, sessiz tehdit. Alman tip 214 tasarımından esinlenerek yerli üretimle geliştirilen Reis sınıfı denizaltılar modern sonar ve torpido sistemleriyle donatıldı. Su altında üstün bir caydırıcılık sunan bu denizaltılar Türkiye'nin stratejik gücünü pekiştiriyor. Kısaca, Türkiye'nin deniz araçları yerli tasarım ve üretimle mavi vatanı korurken denizcilik teknolojisinde de bağımsızlığını ilan ediyor. Dördüncü silah sistemleri teknolojinin keskin ucu. Türkiye'nin yerli silah sistemleri füze, radar ve topçu teknolojilerinde sınırları zorluyor. Roketsan füzeleri, hassas ve ölümcül Roketsan, Türkiye'nin füze teknolojisindeki lider ismi. Hisar hava savunma füzeleri, Kent anti-tank füzeleri ve Bozok sistemleri uzun menzil ve yüksek hassasiyet sunuyor. İhraç edilen bu füzeler Türkiye'nin global savunma pazarındaki yerini güçlendiriyor. MKK küçük silahlar, Piyadenin Eli Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu'nun MPT-76 piyade tüfeği 7.62 mm kalibresiyle TSK'nın standart silahı. Yüksek atış hızı ve dayanıklılığıyla MPT-56 yerli üretimde bir dönüm noktası.
Aselsan radar sistemleri, görünmezi görünür kılan Aselsan'ın Aselpod hedefleme podu ve radar sistemleri, TSK'nın keşif ve istihbarat kabiliyetlerini artırıyor. Hem yerli sistemlerle entegre ediliyor hem de dünya çapında talep görüyor. T-155 Fırtına, topçu gücünün simgesi, T-155 Fırtına obüsü, 155 milimetrelik topu ve uzun menziliyle TSK'nın ateş gücünü katlıyor. Kara operasyonlarında kritik bir rol oynayan Fırtına, Türkiye'nin topçu teknolojisindeki başarısını yansıtıyor. Kısaca, Türkiye'nin silah sistemleri, teknolojik yenilik ve stratejik üstünlükle hem TSK'yı güçlendiriyor hem de ihracatta parlıyor. Beşinci ihracat başarısı, dünyaya Türk teknolojisi. Türkiye'nin savunma sanayi sadece kendi sınırlarını değil, dünyayı da etkiliyor. Bayraktar TB2 gibi sistemler, uluslararası operasyonlardaki başarılarıyla dikkat çekiyor. 2023'te savunma sanayi ihracatı 5,5 milyar doları aşarak rekor kırdı. Bu, Türkiye'nin teknolojik yetkinliğinin ve küresel etkisinin bir kanıtı. Türkiye'nin savunma geleceği, Türkiye'nin yerli üretim askeri araçları ve silah sistemleri bir ülkenin nasıl kendi gücünü inşa edebileceğinin en güzel örneği. Kara, hava ve denizde devrim yaratan bu teknolojiler, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni güçlendirirken küresel pazarda da Türkiye'yi zirveye taşıyor. Gelecekte yeni teknolojiler ve inovasyonlarla Türkiye savunma sanayinde liderlik bayrağını daha da yükseklere taşıyacak. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.